Hande smacı vurdu. Top avuta gidiyordu ama libero defansı yapamadı. Sıyırdı böyle elinden gitti top. Ben de hakeme dedim ki eline değdi. Hakem zaten bize verdi. Alman takımındaki oyuncular hani bana değmedi gibi duruyor.
Tamam.
Ben dedim ki sana değdi, niye söylemiyorsun diyorum kıza. Filenin karşısında. Antrenör bana dedi ki oyuncumla konuşma dedi. Bana böyle sus işareti yaptı. Sen, ben tabii ona gereken şeyleri söyledim. O bile bana dedi yani niye böyle bir şey yaptığını anlamadım dedi. Ben de dedim ki lütfen kendisine teşekkür ettiğimi söyler misin dedim. <laughs> Beni kızdırarak.